Bastım kanka.
Bas abi.
Kim geldi? Godgave.
Haydi bakalım. Korkusuz geldi bana da.
Özel çocuklar Godgave.
Başladık yine ya.
Yarraydık kanka, ne iş?
Eren Karayılan.
Eriyorum aklımda bir bazen içimde kapandı bu sahnem. Ellerimde kan var, yürekte var yara. Kanka çarları bir bilmeden alıyorum. Ortalama 5 iksir oldu, bravo hocam.
Bu şarkı sevip de
Biraz iksiri düşürelim chat. Yarraydık chat, iksir çok yüksek.
kavuşamayanlara gelsin. Anladım ki aşkın bir anlamı yok mesele. Sadece gurur. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar
Abi senin liderlik yapman lazım Tolu.
Aa balıkçı. Kanka balıkçı Pekka'yı çekti. Pekka bir koydu amına.
Büyük bu oyunu.
da tek çıkar yok.
Galiba bu maçı kazanacağız gibi ya chat. Ne dediniz o işe? İhtimal var mı acaba? Aa Tesla da gitti. Yarra yedi ki. Çok kötü Tesla atmış. Abo siktik galiba chat.
Oldu. Bu nasıl bir savaştı anlayamadım kalıcı.
Korkusuzca salıyor kartları Tolu.
Kanka bu adam korkusuz kanız ya. Siktim galiba orayı. Abo.
Anlayamadım kalıcı bizdeki hasar. İstesem de kapanmıyor açılan yaralar. Oh, bu nasıl dünya?
Yarra yedik. Neyse kanka hallederiz. Hadi oğlum çıkın artık. Amına koyduklarım çıkın artık oradan ya.
Belki de her şey
Nereye gidiyorsunuz beyler? Sol kuleyi verdik. Amınızı sikeyim beyler ya. Sağ kuleyi alacağız galiba.
yalan.
Bravo.
Doğru yer yanlış zaman.
Sevilirken dinledin mi? Sağ kuleyi de aldık. Sağlam bir oynuyor.
İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Tamam kaçın ya da.
Durma git, buna da alışırım.
Galiba sağlam aldık ya bu maçı.
Olmasan da seni yaşatırım.
Sağlam aldık ya chat. Mutlu ol sevgilim.